Ay. Oy, birini yedi. O adamı yedi. Nerede? Şaka mısın? Ha, çıktı. Deneyeyim mi ya bir bomba atmayı? Oha! Öldürdüm galiba. O silahla ölmeyen şeyi öldürdüm. Güzel öldüm ama. Güzel öldüm, efsane öldüm. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Video kaydımızı da başlattım. İlk oyun. <laughs> İlk oyun videom. Bakalım nasıl bir şey olacak. Çok merak ediyorum. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu Alien Isolation diye bir oyun. Biliyorsunuz bu uzaylı diye bir film vardı. Ondan kaçıyorum. Arkadaşlarımı kurtarmak istiyorum. Durum o. Sadece biraz gerilmeli bir oyun. Akşamları da sarıyor. Evet. Şöyle elimde bir radar var. Dinozorun, ay, alien'ın nerede olduğunu gösteren ki görüyorsunuz. <laughs> Eyvah. <laughs> Geziyor öyle, anlamadım. Eyvah. Abi vallahi bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım. En ufak bir ses de hemen geliyor. Şimdi bizim nereye gitmemiz lazım? Şuraya gitmemiz lazım. Orası için de şu arkadaş bir gitmesi lazım. Geliyor. Çok gergin. Sesleri duyuyor musunuz? <laughs> Ha, borulara geçmiş. Borularda geziyor genelde. Ufak bir ses olduğu zaman içeri giriyor. Seslere bak. Allah'ım yarabbim.
Biz şimdi nereye gideceğiz? Buraya. Niye buradan gidiyoruz o zaman? Ha, arkaya döneceğiz. Oo, bir sensör. Bu arada bir üretim şeyiniz var. Uzaydasınız. Böyle şeyler açıldı. Bomba üretebiliyorum. Molotof üretebiliyorum. İşte ses üreten bir şey üretebiliyorum. Ses yapıyor bu dinozoru. Uzaylıyı çekiyor. Bir tane silahım var. Bu arada uzay üstünde başkaları da var. Hem benim arkadaşlarım hem de yabancılar var. Bizi düşman sanıyorlar. Yaratığın olduğunu bilmiyorlar. Evet. Bir key kart bulmuştum. Onunla giriyorum şu an. Oyunu bayağıdır oynuyordum da bir video çekeyim dedim ya. İşte burada bir dinozor yaratığın öldürdüğü
It's got hell in here, Samuels.
birisi. Allah'ım ne oluyor Allah'ım. Burada haritayı alıyorsunuz. Harita açılıyor böyle. Oyunun grafikleri çok iyi bu arada. Evet, bir şey daha. Yine yukarılarda geziyor ve bazen bu borulardan aşağı iniyor. Doluymuş. Sanırım aradığımız şey burada.
San Cristobal Medical Facility recommends Seegson Medical Assurance. Relief when you're far from home.
16 tane silahımız var. Burada bir ceset.
Samuels, I've got the meds.
We're at the transit station outside medical reception. Ripley, we heard gunshots, and if we heard them, so did the creature.
Nereye gitmem? Buraya gitmem. Oraya herhalde böyle geçip gideceğiz. Şurada bir bilgisayar var. Bazen bilgisayarlar böyle giriyorsunuz. Orada kayıtlı buradakilerin bilgileri oluyor. Mesela burada bayan 39 yaşında bir üye varmış. Ha, şu an ölünün herhalde bu bilgileri. Yine sallanıyoruz. Hayda.
I still trust anyone in this tin can.
Aa, beni görmedi mi? Aa, dayı beni görmedi.
All transitory patients must supply their room number and
Garip. Evet, şimdi benim buradan gitmem lazım. Ve beni vuruyorlar işte, o sıkıntı yani. Benim onları öldürmem lazım. Ya da yaratığa yem etmem lazım. Eyvah, dayı içeride. Oradan girdi, oradan çıktı. Güzel. Geçsin orada.
Turned into a nightmare real quick.
Ay. Oy, birini yedi. O adamı yedi. Nerede? Şaka mısın? Ha, çıktı. Bu ses yukarı şöyle yerlerden yukarı çıktığını gösteriyor. İndi mi yine?
Visitors are asked.
Allah kahretsin. Aşağıdaymış. Hiç iyi olmadı bu. Geri dönecek bu. Götüm götüm gitmemiz lazım. Gelme gelme gelme. Oy. <laughs> Dayı tamam git ya. Üf, yemiş adamı. Tam karşımıza geldi. Evet, havalandırmaya çıktı. Dayı ne oldu? Ah benim dayı be. Nereden gideceğim? Tabii ki şuradan gitmem gerekiyor. Değil mi? Aynen, şu boşluktan gideceğim. Hadi. Orayı nasıl açacağız ya?
Medical reception's a no-go. I can't get out.
Bilemiyorum.
That's the only way through. Ripley, this is a public hospital. There has to be an evacuation procedure.
Ne prosedürlerini bulacağız? Aa, yine mi görev değişti? Uf, ta oraya mı gideceğiz ya? Şuradan gidemem mi? Deneyelim. Buradan da sürekli item düşüyor. Silahımız elimizde olsun. Heh, molotof yapabiliyorum.
Synthetic nurses operate at this facility. If you'd rather be attended by a human, ask.
Şu bombayı da yapabiliyorum. Bak. Bunlar benim malzemelerim. Neyden ne kadar var? Bak bu bundan istiyormuş. Şu, şu. Elimizde olanları hemen koyuyoruz. Elimizdeki malzemeleri buradan üretebiliyoruz. Bir crafting sistemimiz var. Güzel bence. Aha, bilgisayar. Gir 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 gir.
Çok geriliyorum. Evet, insan bunlar. Lan. Oradaydı, daha gördüm. Sanırım geldik. <laughs> Power plant. Evet, buradayım. Christian Medical Education. Aa, save yeri. Bunları buluyorsunuz. Dur bir dur. Gelme. Böyle burada kayıt ediyorsunuz. Öldüğünüzde buradan başlıyorsunuz. O çok iyi. Allah Allah. Şuna basabilirim, evet. Bunu 3 kere çalıştırmam lazım. Vurduruyorum şu an. <laughs> Yes. Ne oluyor be? Patlıyor muyuz? Yani. Allah'ım neredeyiz? Bu ne? Güneş. <laughs> Bu güneşse bu ne acaba? Uf, tesise bak. Efsane ya.
All transitory patients must supply their crew number and docking registration.
Ha, bir tane daha varmış burada. Şu abinin de üstüne bakabilirdik ama neyse. Sanki arkamdaymış gibi hissediyorum. Aa, Allah'ım, robotlar. Şu robotlar beni mahvetti ya bu oyunda. Abi çok ses yapıyorsunuz ya. Şaka mı ya? Abi şaka mı ya? Aa, oğlum geliyor lan, geliyor.
Ripley, are you okay? Ripley?
Okeyim de. Şu androidler. Ne yapacağım? Çok kötüler, ölmüyorlar da ya.
Buradaysan insan bir söyler. Zaten damlıyor. Niye gidiyorsun ki? Ben buradayım diyor yani. Bir dakika biz şimdi... Bu abi buradan inebiliyor. Buradan inebiliyor. Ne güzel. Abi ne oldu sana? Ne hale gelmişsin Necip abi ya. Necip abimiz... Ya bunların canlanmaması lazım işte ya. Üf. Ay çık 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 çık. Çık oğlum çık. Hı. Orada. Aynı o şey Terminator filmindeki yaratık ya şey.
Are you okay? Ripley?
Not now.
Kulaklıklı bu arada arkadaşım benden yardım bekliyorlar. Ne yapıyorsun be? Hı, buradasın. Buradasın. Biliyorum.
Synthetic nurses operate at this facility. If you would like to be attended by a human, please ask.
Anan. Gördü beni. Bakalım seni yiyecek mi lan? Gel bakayım böyle. <laughs> Yemiyor onu. Onu yemiyor. Patlamıyorlar. Keşke ölsen civi adam. Bunu nereye saklanabilirim ya? Ya.
Okay.
Deneyeyim mi ya bir bomba atmayı? Oha! Öldürdüm galiba. O silahla ölmeyen şeyi öldürdüm. Ama sanki kalkacakmış gibi. Evet, şimdi bir hack cihazım var benim. Burada sinyali bulmaya çalışıyorum. Aha, buldum. Sırayla şu şekilleri yapmam lazım. Bak ilk bu var. Sonrası bu. Ufak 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 oyunlar. Evet, çözdük. Bilgisayarın içine girdik galiba. Ne oldu? Abi ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum?
You're clear, Ripley. Hurry.
Dur kardeşim, ben burada bir save'lerim. O kadar uğraştık. Save'le save'le. Oo, bunda 3 doluymuş. Nereye gideceğim? Yahu. Ya böyle bir şey var mı ya? O karambole beni nasıl buluyorsun? Bak, iyi ki kaydettim burada. Ha şöyle buradan nereden gidiliyordu? Hadi canım. Karşıma çık da tam olsun. Bu ne? Aa. Nereye geldim? Ya şaka mısın Allah aşkına ya? <laughs> Başa döndüm. Ha, merhaba. Güzel öldüm ama. Güzel öldüm, efsane öldüm. Ay Allah'ım yarabbim. Tamam, hiç abartmayacağım, direkt gideceğim abi. Hayır hayır hayır, gördüm seni, gördüm seni, oradasın. Buradan gidemiyorum. Şimdi buradasın. Ben anlamadım ki seni. Abi ateş atma sakın.
Ama nasıl düştü ya? He, sessiz mi gidecektim acaba?
Synthetic nurses operate in this facility.
Hemen geldim buraya.
If you'd rather be attended by a human, please ask.
Station feels like a graveyard, huh?
Of, temizliyor onları şu an. Lan kaç kaç. Abi hiç acıması yok hiç. Oğlum. Beni nereden gördün acaba? Kurşun işlemiyor. Acaba ona da bomba atsam bir şey olur mu? Olmaz çünkü oyunun başrolü bu. Başrolü hemen öldürmezler. Abi niye beni vurmuyorsun?
I thought I hated Seegson.
Ha.
Shit! Did you hear that?
Ananı Aa, görmedi. Abi gidiyor onları ya. Hepsini biçti orada bak. Gördün mü?
All transitory patients must comply with room number and docking registration.
Niye orada kaldın?
Gelme, gelme, gelme. Allah'ım gelme. Buradan sağ yapmam lazım. Hadi git. Ah geldim. Allah kahretsin. Biri beni kurtarsın. Ne oldu be? Tamam. Escape de. Ha, medkit var.
Let me be a friend to you. Call me.
Aa! Tırman. Tırmanmam gerek çabuk. Hadi be abi. Çok sıcaktır lan oralar. Hadi dayan. Dayan. Hadi oğlum. Oğlum ne kadar çıkmışız be. Hı, burada da şimdi sen varsın değil mi? Ha gidiyorum. Güzel.
Kaç. Oo, canım azalıyor. Lan görmesem var ya.
San Cristobal Medical Facility.
Abi nereden? Gora'da mıyım? Neredeyim ya?
Relief when you're far from home.
Başta bizim gemimiz yardım istediler. Bizim gemimiz ve 3 arkadaşımla o gemiye yardıma giderken bir anda bağlantılarımız koptu. Lütfen bir save yeri bulun bana. Aa, kurtuldum mu be? Lütfen save'le. Save'ledin mi acaba?
Fault detected. Shutting down.
Ne yapıyoruz? Evet. Elevator asansör demek galiba. Onun alternatörünü mü bulacağız? Bunlar da dolu hep ben.
There's a piece missing. I need to fix that.
Hadi be. Şarj.
Elevator malfunction.
Ve save.
Repair required.
İnsan sesi mi?
Be one. Shoot anything that moves. This is so fucked up. Keep it together.
Bıktım bu insanlar var ya insanlar.
Killed him, and now they're dead too. So just calm down.
I'm dying for a smoke.
Did anyone else?